Merhaba arkadaşlar, ben Can M C Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte kanalımızın açmış olduğu, yani benim açmış olduğum Facebook grubumuzun tanıtımını yapacağız. Şimdi önce isimden başlamak istiyorum. İsim M C Tekno Gaming teknolojiye dans eden grup. Şöyle linkten de anlaşıldığı gibi. Zaten link belli yani, yazsanız çıkar. Onda bir sıkıntı yok. Hatta böyle yazsanız nasıl çıkar? Evet, bilgisayar çok hızlı. Bilgisayar çok hızlı. Bir şey diyeceğim. Ha, doğru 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 doğru. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, şimdi üç tane grup varmış lan. Ee, kırk dört, bir kırk beş, bir kırk dört. Allah Allah. Neyse, sonra bakarım, sonra bakarım. Bilgisayar donuyor. Ee, şimdi gruba geçecek olursak, şimdi bu grupta ne yapacağız? Bu grupta coşacağız, kopacağız, coşacağız, patlayacağız. Öyle diyeyim ben size. Yani sayfa, sayfada da paylaşım yapıyoruz ancak buradaki paylaşımlar daha böyle içten olacak, daha böyle şey olacak. Yani kanaldaki e, kanalla ilgili paylaşımlarımı profilimde yapmaktansa grupta yapacağım. Zaten siz de üye olabilirsiniz, zaten direkt kabul ediyorum yani. Şöyle bir grup, şöyle göstereyim size. Şöyle başlığı da şu şekil. Şöyle. Böyle paylaşımlar falan yapıyoruz. Şu şekilde. Böyle paylaşımlarımız var yani. Millet de bedavadan görüyor ama. Bak mesela kağıt incelemesi yaparken şöyle bir şey yapmışım yani. Siz de görebilirsiniz. Hatta siz de paylaşım yapabilirsiniz yani. Kanalla ilgili tabii ki. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bazen anket falan ayarlıyoruz. Şu şekilde yani kanaldan haberdar olabiliyorsunuz yani, öyle diyeyim ben size. Fantastik video. Ee, biri hiç çekme demiş lan. O kim? O kim lan? Hiç çekme diyen kim? Selçuk Kaya. Hiç çekme, Allah cezanı. Neyse. Şimdi şu şıklara bakalım ya. Şu anket benim dikkatimi çekti. Şimdi adam demiş ki bak, adam ne demiş? Adam demiş ki G T A beş demiş ya. Lan çöş oğlum, yani G T A beşte ne işim olur? Lan burada San Andreas çekemiyoruz lan. San Andreas var, çekemiyoruz oğlum, bilgisayar. Anca böyle bir şey çekiliyor yani. Bir fare oynattırıyoruz anca bu kadar video çekiliyor bilgisayarda. San Andreas çekemiyoruz, Vice City çekemiyoruz. Adam diyor ki beş çek. Şimdilik şu şuraya değineceğim şimdi. Gören kısmı falan değineceğim oraya. Blog web sitemizin paylaşımları falan da oluyor. Ayrıca şu üç tane şey falan eklendi buraya. Güzel bir görünüm eklendi. Bakabilirsiniz. Üye ol seçeneği de eklendi bu arada ama üyelere özel içerikler daha şu an için konmadı. Şu an için olmadı. Vice City birinci bölüm başlangıç. Vay be hacı, ne günlerdi.
Öyle yani, böyle paylaşımlar yapıyoruz yani. Hepsini de gösterdik ama millet de bedavadan bakmış olmuş ama. O uzaylı hava keyfi. O süper. Bak uzaylı topla öldürmüş bir insan oğlum, ben adam olun lan. Vallahi bak. Böyle bir paylaşım var işte ya. Böyle güzel güzel keyifleniyoruz, coşuyoruz, patlıyoruz, kopuyoruz. Böyle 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 böyle. Ee, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ee, Suyuha ayrılmış lan gruptan. Oha. Neyse ya. Şimdik şimdik öyle böyle bir grup işte, böyle kurduk. Dedim. E, sayfa var, şey var, you know'da bir şeyler yapıyoruz, her yerde bir şeyler yapıyoruz. Dedik bari Facebook grubunu kuralım da tam olsun dedim. Yani siz de e, e, üye olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Zaten kabul ederim ama ben çok kısık sesle konuştum. İnşallah sesim duyuluyordur. Çok bir hata yaptım orada. Neyse. E, bu arada, bu arada unutmadan söyleyeyim bak. Grupta şimdi iki yüz altmış beş üye var. Şimdi benim bir tane hesabım var. O hesabımı tanı-, tanıdım, tanımadığım herkese ekliyorum. Öyle bir hesabım var. Ama burası değil tabii ki yani. O hesabın çalsa zaten umurumda olmaz. Orası ayrı konu. Şimdi ben gruba kod bastım. Yani yalan yok, gittim gruba kod bastım. yüz abone, ay yüz abone diyorum. yüz üye falan çoğalttım. Yani yüz bilmem kaçtı işte, iki yüz altmış beş falan oldu. Onları çoğalttım. Onları çoğalttıktan sonra şu gördüğü şeyi gözükmüyor bak. Gördüğü şey gözükmüyor. Ben ona çok gıcık oldum. Sizin de bir bilginiz varsa yani. Gruplarda en sevdiğim özellik oydu çünkü. Kim gördü, kim görmedi. Çok hoşuma gidiyordu benim. Ama şimdi göremeyince onu bir anlamı kalmıyor. Şöyle. Hatta göstereyim bak. Normalde şurada yazar. Bunu da yanlışlıkla açtım zaten. Yüklenecek inşallah. İnşallah yüklenecek. Ha işte bir kişi gördü diyor bak. Böyle bir şey gözüküyor. Yani sizin bir bilginiz var mı? Ben çok isterim öyle bir şey olsun. Kod bastık, kod bastırmayla mı alakalı anlamadım ama yani grup çoğaldı diye mi ondan mı alakalı anlamadım ama yani gözüksün abi, ben seviyordum o özelliği yani. En sevdiğim özelliklerden biri oydu zaten gruplarda. Her neyse işte böyle bir grubumuz yani, kopuyoruz, coşuyoruz, patlıyoruz, geberiyoruz, kaçıyoruz, ediyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Böyle bir grup, böyle bir şey. Facebook sayfamızda, Facebook sayfamızda genellikle resmi şeyler paylaşırız daha çok. Ama burada böyle daha çok kopuyoruz abi işte. Kafamıza göre şey yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz.
Ee, Facebook'a ben şimdi nasıl giriyorum? Böyle hızlı hızlı giriyorum. Biliyorsunuz şu anda Facebook'un acayip yavaş olması gerekiyor. Şu ZenMate adlı eklenti indirirseniz, sizin, indirirseniz sizin de Facebook'unuz hızlı çalışabilir. E, bunu gördüyseniz deneyin yani, sıkıntı olmaz. E, bak burada bir civciv var. Bunun fotoğrafını çekmiştim, atmıştım Face'e. Çok güzel değil mi beyler ya? Neyse abi işte böyle. Bu arada Windows sekizi falan indirmedim ha. yedi yedi bak, tema sadece. Yani biliyorsunuz tema oldum da işte ben gene de söyleyeyim, ondan sonra sorun olmaz. Her neyse işte böyle bir grubumuz, böyle bir şeyimiz. Böyle coşuyoruz, kopuyoruz, patlıyoruz, geberiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi daha fazla uzatmaya gerek yok. Ee, öyle. Yani siz de zaten gruba gelirsiniz, sıkıntı yok. Kabul ederim hemen anında. Anında olmasa bile bir gün içinde mutlaka. Bir gün içinde olmasa bile, bir, bir gün içinde olmasa bile bir hafta içinde mutlaka yani. Ee, böyle bir grup yani iyi olur katılırsanız falan filan. Öyle yani. Öyle bu kadar bir video. Yani bu bilgisayarda ancak bu kadar bir video çekiliyor yani. Şu an acayip donuyor yani. Ben yeni sekme bile açacak durumda değilim şu anda. Ancak bak şu fareyi hareket ettiriyorum, şu döndürme şeyini. Aa bak ancak bu kadar. Ancak bu kadar oluyor. Öyle. Ancak bilgisayarda tanıtım videosu. A, İnşallah videoyu da doğru düzgün çekiyordur. Bak ben bir daha çekersem vallahi isyan ederim, gene adam olun. Vallahi canım sıkılmasın. Her neyse arkadaşlar, çok pis uzattık gene. Lanet olsun çünkü gene videonun cıvığı çıktı. Neyse. Twitter, Facebook bilmem ne gibi bu, bu var ya, çıkışları hala bulamadım ha. Twitter, Facebook, e, ya bir tek Twitter, Facebook değil ki, her yerden ulaşabilirsiniz bana. Ama abi işte bir adam gibi bir şey getirmek lazım şu çıkışlara ya. Vallahi gıcık oluyorum bak. Her neyse bana ulaşabilirsiniz oralardan, buralardan, oralardan, her yerden videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ayrıca kendinize iyi bakmayı unutsanız bana mı iyice bakacaksınız. O da çok saçma bir deyim ama olsun. Her neyse, hoşça kalın.